Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Önceki videoları izlediyseniz üçüncü videomda beni takip eden izleyicilerimden bir tanesi, takipçilerimden bir tanesi, bana üye olan takipçilerimden Enver'le beraber bir P V P atacağız arkadaşlar. Siz de bu şekilde üye olarak bu şekilde sesli, hatta görüntülü olacak şekilde de üyelikler var. Bakarsanız görürsünüz. Bu şekilde karşılıklı güzel maçlar yapabiliriz. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Altını çiziyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında da eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Ve e, Enver'le maçımıza başlayacağız. S doksan dokuz yapacağız. Hoş geldin Enver.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi. Öyle işe gidiyorum.
Arka...
İşe geliyorum.
E, evet evet Allah kolaylık versin. Aslında arkadaşlar Enver'le bir haftadır filan maç yapacağız ama denk getiremiyoruz.
Sağ ol abi.
Kendisi çalışıyor, ben de çalışıyorum, malum biliyorsunuz, iki çocuk var filan. Bir türlü denk gelmedi. Şimdi denk geldi. Canıma şimdi okuyacak yani. <laughs> Birazdan görürsünüz.
Estağfurullah abi.
<laughs> Ee, güzel maç olacağını düşünüyorum. Ee, bol gollü olur diye düşünüyorum ama bakalım. Ee, bazen belli de olmuyor. R N G'ler ciddi anlamda önemli değil mi Enver?
Evet abi.
Son zamanlarda.
Önceki maçta zaten çok olmuştu önceki maçımızda.
Ee, evet, Enver'le biz Enver'le biz bir maç yaptık aslında ve beni darma duman etmişti. <laughs> Bakalım şimdi ne olacak? Ee, arkadaşlar tekrar ya, e, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum.
Estağfurullah abi.
Destekleriniz için teşekkürler. O zaman videomuza maçla devam edelim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet Enver'cim, şimdi ben e, online moda gireyim. Bir S doksan dokuz kurayım. Sana da numarayı söyleyeyim.
Tamam abi.
Evet söylüyorum. dokuz yüz doksan sekiz dokuz yüz otuz sekiz Enver'cim.
doksan sekiz dokuz yüz otuz sekiz miydi abi?
dokuz yüz otuz sekiz. Evet evet.
Tamam. Giriyorum.
Tamam. Genzo'nun bakışa da bitiyorum ya. Zaten hastasıyım. Santana'yı da ayrı seviyorum. Sen de Santana'yla geldin. Evet Enver dört yıldız e, platta.
Süperstar'a çıkarsın Enver aslında ya. Ben de vakit bulsam çıkacağım da.
Aslında Süperstar'dım zaten abi de önceden şey yaptık. Bir maç kaybettik maalesef, Süperstar ucundayım.
Sen de beni önceden izliyorsan. Evet. Sen de beni önceden beri izliyorsan beş yıl oldu oyun çıktığından beri oynuyorum aslında. Son beş altı aydır.
İzliyorum abi.
Son beş altı aydır buralara düştüm. Hep Süperstar'daydım çıktığından beri neredeyse. Oynayamayınca böyle düştük işte, bakalım. Oynayabilsek çıkacağız da bakalım hayırlısı. Herhalde takımın hazır gördüğüm kadarıyla.
Hazır abi.
O zaman kick off diyorum. <laughs> Başlatalım.
Tamam abi.
Haydi bakalım arkadaşlar. Takipçilerimden Enver'le sağ olsun üyelik alan e, destekçim Enver'le maçımıza hoş geldiniz. Siz de bu şekilde üye olursanız bu şekilde maçlar yapabiliriz. Enver'in takımı gayet baya baya güçlü. Şimdi göreceksiniz zaten. Ben de takımda ufak değişiklikler yaptım. Kendi de belki fark etmiştir şimdi. Jito ve e, Schneider kenarda. Taktik değişikliği elli dokuz bondla geliyor Enver. O yeni middle school oyuncu da almış Soda.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla bir önceki maça göre bir Soda'yı almışsın herhalde. Hayırlı olsun.
Evet abi, sağ olsun.
Haydi bakalım.
Zaten
<laughs> Buyur. Ne diyecektin?
daha yeni oyunda çıldırdım.
Niye, ne oldu?
Şeye Matsuyama'ya bin iki yüz D B attım. Hiçbir şey çıkmadı.
Vallahi ben de attım ama Enver'cim videosu e, bu yayınlandıktan bir gün önce aslında bir önceki videoda yayınlanmış olacak. O yüzden konuşmakta sakınca yok. Sana söylemiş olayım. Ben de dört yüz D B attım. Ama e, maalesef başka bir fest buldum. Yine elimde olmayan, hiç yoktan iyidir diyorum o yüzden. O da Roberto, görmüşsündür.
Aynen abi.
Yani çıkaramadım. Son bir elli D B daha, elli D B daha biriktirip deneyeceğim.
Ha. Daha, daha şimdi fark ettim. Şimdi fark ettim abi. Önceden Roberto yok mu değil mi?
Şimdi fark ettin mi? Evet, yoktu.
Evet. bin iki yüz D B boşa gitti ya. Çöp oldu hesap.
Bravo Enver. Ama R N G'yi gördün mü işte yüzde dokuzla geçti yani. <laughs> Yok böyle bir şey.
Bu da şimdi gol olma şansı da yüksek.
Bakalım. Roberto'nun özelliği tabi özel hareketlerinin yüzde on üç momentinin artması. yüzde on üçtü sanıyorum. Yani bir nevi full body stand'in her zaman olanı gibi ama tabi düşük moment yüzde on üç.
Evet. Bir de aynen, bir de orta saha olduğu için
Aynen Genzo. Onun için orta saha oynatıyorum Enver'cim ama yüzde otuz dört. Bakalım. R N G burada da olacak mı?
bu yüz otuz dört olmaması lazım. Stat farkı çok yok ya. üç K stat farkı var sadece.
Bravo diyorum Enver'e. Emoji attım. Bravo.
Teşekkür ederim.
Zaten tutman gerekiyordu.
Ama yüzde otuzlarda bazen R N G ile şey yapabiliyorsun yani. Gol atabiliyorsun. Yiyebiliyorsun da. <laughs>
Genelde öyle oluyor.
Hayda. Bakalım Tusu engelleyebilecek mi?
Kaptırdık. Çok rahat alır ya.
Bakalım, göreceğiz. Çünkü momentum, momentum var.
Ama Matsuyama da alsaydı çok güzel olacaktı da.
Ben de aynı şeyi alamadı bak, çok rahat. yüzde yirmi birde kaldı.
Aha.
Alamadı.
Evet.
Kritik de attın tabi.
Moment farkı olduğundan herhalde.
Aynen. Kritik de bir yüzde beş on eklemiştir. Gümüş kritik attın ya.
Evet abi.
Herhalde yedik ya. Dur bakayım. R N G olmazsa. Gerçi dur bakalım.
Bence Santana'nın normal şartlar altında atması lazım ama benim bond düşük olduğundan dolayı atamıyor ya.
Evet. O S doksan dokuz oynuyoruz. Moment farkı daha da fazla tabi. Yalnız şu an yetmiş beş bin beş yüz catch var. Sende altmış altı dokuz yüz şut var. Yani dokuz K stat farkı var. Ama, ama moment.
Santana öyle olduğu zaman da şey yapıyor ya.
Bak, bak yüzde otuz beşte kaldım.
Evet. Moment çok önemli ya.
Oo, patlattı. Bir bravo daha. Yo, you really are amazing diyeyim hadi. <laughs> Yedik arkadaşlar. Eline sağlık Enver. <laughs>
Şey değil abi. Daha yeni başladık ya. Sen yenersin.
Ee, yok canım. Bana birkaç tane adam lazım ya.
Evet, Katagiri şey ya. Derken sodanın üstünden geçti bile.
Ondan geçti de Michael'dan geçmedi. Oh, ne güzel kitledin vallahi.
Güzel bir pozisyona girdim.
Vallahi iyi kitledin ha.
Tsubasa'yı çekebilirsem şöyle bir şey yapmayacağım. Shizaki çok eski değil mi abi? Onu neden oraya açıyorsun?
Re- Rework geldi ya. Rework aldı. Yani deniyorum daha doğrusu şurada.
Onu gördüm de yine çok düşük gibi gözüküyordu ama statları bilmiyorum. Şimdi momentumun da iyice artması gerek.
Ya Robert, Roberto'yu Roberto'yu oynatabilmek için mecbur aldım yani. Yoksa kırmızı beş Japon'u sağlayamıyorum. Misaki'yi çıkardım ya, eski Misaki var bende. Yenisi olsa kadroyu kuramadım.
Misaki lazım ya. Misaki'yi ben hiç yok, bende Misaki, ondan kullanamıyorum. Evet abi, bu kesin gol olması lazım.
Full power biz de yaktık. Bak yine yetmiş beş buçuk K ile zıplayacağım. Sen altmış altı nokta dokuz yüz seksen üç. Hani bende de full power var.
Ama ben abi momentum yine on altı momentum arttı, bir de gol de attım.
Evet. Evet. Rainbow attım. yüzde altmış dört.
<laughs>
yüzde altmış dört. R N G olmasın ya. Bravo be.
Bir bravo da ben çaktım.
Gel kızım.
Evet, Genzo ya.
<laughs>
Genzo. O bir farklı.
Yani R N G olurdu gol olsaydı.
Bunun kesin gol olması lazımdı normal şartlar altında Rainbow atmasaydı.
Ah be. Ceza alanına giremedim.
Benim gözü oradan da yiyebilir. Her yerden yiyor.
Yapma be. Direkt ver kaç yapmadım.
Kas da bayağı güçlü ya.
Çok güçlü. Bayağı.
Kas, evet Kas. En iyi defanslardan biri. Gentle'la karşı zaten çok iyi.
Matchup'ları bilemiyoruz. Bilsek de gerçi geçtin de Tusu'yla demin Tusu'yu geçti.
Bakalım. Hadi bakalım. Yok. O Santana'dan öldü. Michael geçemezdi.
Ee, Urabe'yi de yeni deniyorum şimdi ben.
Urabe Urabe Insect Master değil ama Urabe'yi çok rahat geçmesi lazım.
Golden. Ama ama şey Urabe'yi geçince statları düşüyor.
Hmm. Ben buradan
Bakalım statlarının düşmesi lazım.
ama Ishizaki alabilir. Erken alamadı.
Yok yine alamadı. Jito olsa alırdı biliyor musun? Yeşil renk farkı var, daha güçlü.
Jito alıyor ya. O çok güçlü Jito.
Alıyor.
Bayağı güçlü. Yeni çıkandan daha güçlü Jito.
Yani bu Ishizaki olmayacak. Ben eski takıma döneceğim herhalde de.
Ishizaki ortada oynatmasaydın daha iyi olur gibime geliyor abi.
Ya hem yüzde yüz otoblok ve intercept var ya.
Ya şey işte
Statlarını da ilk kez görüyorum bu arada.
nasıl?
Statlarını ilk kez görüyorum Ishizaki'nin. Deniyorum yani şu an.
Ha, tamam abi. Genzo rahat aldı. Urabe çok mu düşürüyor ya?
Evet düşürüyor bayağı. Dur kızım. Yapma be, offside mı? Tüh. Gel kızım gel. İlla kucağıma gelecek. Ay, ay. Heh. Heh, tamam sen de çıkacaksın. Dur kızım. <laughs> Tamam.
Tamam. Şimdi ya şu Santana'nın işte Natu mecbur olmasa, Natu mecbur olmasa hem Schneider'ı hem Jito'yu alacağım da Natu'suz olmuyor işte.
Hadi bakalım.
Metal Phantom var ya.
Evet işte o Natu şart.
Yoksa yoksa Ishizaki yerine Jito, şeyi de Schneider'ı da Natu'nun yerine aldığımda Bond'um da altmışa çıkıyor.
Bende de şart.
Ama Santana Metal Phantom'u çekemiyor.
Ama bence
O sıkıntı işte.
evet Natu kesin lazım. Çok şart da bana da Misaki lazım.
Evet.
Bir de abi sen şey aslında Akai'yi ortada oynatsan daha iyi olur diye düşünüyorum.
Öyle yapacağım herhalde.
Çünkü onda da auto intercept var ya yüzde yüz.
Evet. Ya işte Ishizaki'nin statları bilemediğim için hem auto intercept hem auto block var ya.
Tamam.
Jito gibi.
Anladım abi.
Ondan deneyelim dedik de patladık.
Öyle bir şey yapabilsem çok güzel olacak.
<laughs> Dur kısım. Senin Kaltz çok önemli. Şimdi Kaltz benim oyun kurmamı da engelliyor. Sen hani şeye sokuyorsun ya maçapa.
Evet. Kas.
Michael Michael'la oyun kurmamı engelliyorsun aslında. Aha.
Michael da çok önemli. <laughs> Evet bu işe yarıyormuş demek.
Bir yoş bir, bir yoşa diyeyim ya.
<laughs>
Ya Ishizaki arkadaş. D C aslında bu, biliyor musun? D C Ishizaki.
Biliyorum abi. Gördüm. yüzde onla çarptı.
Allah he, yine sende.
Yine ben de. Ama geçti.
İşte valla.
Bu arada Natureza da şey yapıyor, sürpriz çıkartabiliyor ya.
Ama ha.
Çok nadiren o auto ile alıyor. Auto intercept'le.
Evet evet. On, onun için yani. Tek faydası o şu an.
Aynen. Başka matchup'ta bilsek de bilmesek de kesinlikle alamıyor.
Dur kısım.
Bakalım.
Şimdi Urabe yine. Aa, keşke önce Urabe gelseydi ya. Bu kötü oldu. Dur kısım.
Geçebilecek miyim acaba? Geçebilirsem çok güzel olur.
Bilmiyorum, ben de merak ediyorum şu an geçebilecek misin?
Onun şutu hariç diğerleri çok kötü ya.
Dur kısım. Dur. Aa, bravo be Urabe. Bravo Urabe be. Dur kısım.
Helal.
Ya illa araya giriyorsun ha. Özellikle girdirmemeye çalışıyorum. Giriyor bir şekilde.
Michael'ı çok seviyorum ya.
Adam ya ba- bana da büyük bir şans eseri çıktı.
Michael. Aynen.
Aa, ben Roberto'ya kaymayı S doksan dokuz yapmayı unutmuşum, görüyor musun?
Evet.
Ya yok böyle bir şey ya.
Abi neden?
Vallahi billahi.
Ne?
Bu kötü oldu ya.
Zaman yetmeyecek. Hadi ya. Tüh. Aslında çok güzel şey yapabilecektim de zaman yetmedi.
Gördün değil mi? S bir.
<laughs> Gördüm abi. Ondan dolayı ya, çalım yaptım zaten.
Ya vallahi full power'ım da dolmuştu aslında.
Tüh. Şut vurmayacaktım ya. Zaman yetmedi.
Ya ben nasıl unutmuşum onu S doksan dokuz yapmayı ya. Tüh. Neyse. Artık videodan sonra.
Hoş aynen.
Bunu da alırsın herhalde Genzo.
Bunu çok rahat tutması lazım.
Hatta hatta hatırlatsın. Zenzo'yu hatırlatsın.
<laughs>
Aa, otuz üçte kaldı.
Z kaç yapma abi, bunu yapmayacaktın işte. Gol attım ya.
Vallahi yedim. Vallahi yedim ya.
Şey çok güçlü ya. Michael çok güçlü.
Aa, ama ceza alanı dışından attın ama.
Ceza sahası dışından atıyor. Ama yine de çok güçlü. Hem gol attım ya bu şey e, Michael çok güçlü oluyor.
Abi olsun ya, ceza alanı dışına.
Şeyle en güçlü keçiyle bile gol yediğimi hatırlıyorum.
Ceza alanı dışı. Ben aslında ceza alanı dışı diye güvendim.
Hatta hatırlarsan önceki maçta da evet hatta önceki maçta da ceza sahası dışından Tsubasa yemişti.
Ya bu kötü oldu ya.
Z Keş'le.
Hiç yani beleşten bir gol gibi oldu.
Öyle oldu ya.
Bek- beklemiyordum açıkçası.
Maalesef.
Neyse. Görmüş olduk.
Ama yine de atabilirdi en güçlü keçini yapsa da. Arada yirmi on fark var.
Moment stat'tan çok daha etkili ya.
Evet. Bayağı fark var.
Belli yani.
beş on momentum on K fark yapıyor belki de.
Çünkü dokuz K stat farkı bile yani hiç.
Sen abi
Aa, ben Tsubasa'ya verkaç eklemeyi de unutmuşum bu arada. Gördün mü?
civarı abi zaten Misaki yok ya.
Hayır, şeyle verkaçını ekleyecektim.
Ha şeyde Roberto ama evet.
Roberto'yla. Bak ben şu an bayağı bir eksikliklerim var ya.
Ha. En azından ben Tsubasa çalım atmasın da pas atabilir.
Neyse. Bari bari bir bir tane atalım bari ya. Enver. He?
Bakalım.
<laughs>
Bakalım abi. Genzo sürprizlerle dolur. Ama gol attı ya. Yok.
Gold attık mı? Sen de Rainbow atarsın.
Evet.
Ben attım ya bir tane. <laughs>
<laughs> O şans bizde yok abi ya. Ben bu hesabı aldım ama hiç Rainbow attım hatırlamıyorum.
Hakikaten Genzo'yla ben de bir veya iki tane atmışımdır aldığımdan beri. Dur kısım. Biri sana denk geldi.
Genzo hariç diğer adamları da attım hatırlamıyorum.
yüzde altmış üç, altmış iki nokta dokuz.
Evet. Yedik.
Patlat. Yemedin vallahi, görüyor musun?
<laughs>
Bir A yapayım şurada.
Genzo ya.
Dur kısım. Ya ben çok şanssızım ya bu R N G'lerde.
Genzo çok farklı biri.
Hadi bakalım.
Ben de benim de sana karşı oluyor hep abi önce.
He, normal şeyde oynarken değil mi? Renk maçta hep aleyhimize işliyor.
Evet, normalde evet hep aleyhimize oluyor. Ben burada direkt topu sana atayım o zaman. Burada kaybettim.
Burada yine fena değil ha, değil mi?
Aa, almaması lazım da normal şartlar altında.
Yani. Efendim?
Çok güçlü ya. Urabe de stat farkı bayağı vardı ama nasıl aldı? Insect Master yok değil mi abi Urabe'de?
Inside Master şeyi e, senin harcadığın stamina'yı çok arttırıyor. Bir de matchup kaybederse, matchup kaybederse senin bir dahaki matchup'ta statların mı veya force'un düşüyor.
Evet. Insect Master yoktu herhalde.
İkisi birden diye de hatırlamıyorum. Ha bir de defans oyuncularının matchup'ı kaybederse sonrasında benimle matchup'a girdiğinde defans oyuncularının momentini yüzde beş arttırıyor.
Evet abi. Hı hı. Yani stat farkı çok vardı da ondan aldı.
Eline sağlık. Evet, iki sıfır kaybettim. Bu arada ben iki şeyi unutmuşum.
Hı hı.
Bir, Roberto'nun kaymasını S doksan dokuz yapmayı, iki Tusu'ya Roberto ile olan Verkaç'ı eklemeyi unutmuşum.
Eline sağlık abi. Evet. Onlar olsa biraz farklı şey olurdu.
Vallahi. Şey, Tusu'yla atabilirdim. Hani Santana'ya pas attım ya.
Aynen.
Verkaç yapardım. Tusu, Tusu'nun atma ihtimali daha yüksek her zaman Santana'dan.
Ama o gol aslında bir birdi maçın hakkı ya.
Yok yok. Sen daha iyi oynadın.
Santana atması lazımdı.
Daha iyi oynadın. Eline sağlık.
Abi aynen ya. Senin eline sağlık abi.
<laughs> Güzel oldu. Ee, ileride inşallah yine yaparız bakalım.
Evet.
Tekrar ellerine sağlık diyorum.
İnşallah abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, takipçim Enver'le çok güzel bir maç yaptık.
Senin de eline sağlık abi.
E, güzel olduğunu düşünüyorum. Gayet de güçlü takımı var. Süperstar'a layık. Süperstar'a da çıkar zaten. Daha önce oradaymış. Ben de oynayabilirsem arkadaşlar ben de çıkacağımı düşünüyorum aslında. Ben de çünkü e, beş yıldır, beş buçuk yıldır, son beş altı aydır düştük buralara. Vakit bulursam oynayıp çıkmaya çalışacağım. Bir de şu Matsuyama'yı çıkarsaydık Enver, değil mi? İyi olurdu ya.
Aynen abi. O kadar dibi boşa gitti ya.
kırk yedi D B'm var şu an. kırk yedi D B'm var şu an. elli olunca son bir şans deneyeceğim. Bakalım. Oyun kurmada çünkü Michael'la çok iyi olur ikisi.
Evet.
E, Tusu da var.
Aynen iki D M.
Düşünsene. Tusu da var.
Yıkılmaz D M'ler.
Yani Santana da var. Yani ciddi anlamda güçlendirir takımı ya.
Evet. Santana'nın momentu artıyor. Bir de Matsuyama'yla attığımız zaman Santana yıkılmaz olur.
Evet. Ama e, Ishi- Ishizaki yerine mesela Jito'yu oynatabilseydim bir sıfır kazanırdın ha.
Over kaçın geçmezdi. <laughs> Jito'yu çok seviyorum.
Öyle olması lazım.
Fast Jito bayağı güçlü. Ama takım kurma işte bu oyunda şey gibi ya, Sudoku çözmek gibi. Yani uymayınca çıkarmak zorunda kalıyorsun.
Çok uğraşmak lazım.
Yani ya kırmızı Misaki lazım bana ya da işte Roberto'dan vazgeçeceğim, Jito'yu oynatacağım.
Evet. Bana da Dreamfest Misaki ile NATO olsa çok güzel olacak da.
Evet.
On numara takım olacak da.
Ben de Misaki ve Nato. Sende de yok değil mi? Misaki ve Nato ikisi.
Evet, ikisi de yok bende. İkisi de olsa çok güzel olacak da.
Ama Nato şey de gerçi.
bin iki yüz bir çöpe gitti.
Naruto, Nato S D C'ydi herhalde.
Evet, Süper Collection şeyde gelecekti.
Ve benim de aslında ihtiyacım olan, hep daha önceki videolarda söyledim zaten, şu an kırmızı o Fast Misaki'ye inanılmaz ihtiyacım var ve Natu'ya, kırmızı S D C Natu'ya ihtiyacım var. Yani onlar gelse, bir de Matsuyama'yı <laughs> bulmuş olsak zaten takımlar bayağı bir seviye atlar yani, uçar.
Aynen abi, benim de öyle. Aynen.
<laughs>
Süperstar dört olduk.
Yani. Evet, teşekkür ediyorum Enver tekrar katıldığın için. Üye olduğun için ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Evet abi.
Video sonunda da görüyorsundur zaten.
Evet.
<laughs>
Evet abi, görüyorum.
Buradan da sesli olarak da ayrıca teşekkür ediyorum ve takipçilerime de sesleniyorum.
Evet.
Siz de eğer e, bu şekilde üye olursanız maçlar yapabiliriz. E, onun haricinde her türlü yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınızla da beğenilerinizle de destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Enver'e tekrar buradan teşekkür ediyorum. İyi ki katıldı, güzel oldu. Güzel de bir maç yaptık. İleride yine yapabiliriz bu şekilde. Ee, beni takip eden herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam edecek. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ayrı ayrı çok seviliyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Sen de bir hoşça kal de Enver. Bitirişi sen yap. <laughs>
Evet. Hoşça kalın arkadaşlar.